Bir de beni tehdit ediyor.
Aa. <laughs> Hadi sen de zıpla. İkoş da zıplasın. Hadi sen az, nasıl yatmıştın az önce? Yat bakalım, İkoş beni zıplatıyor dedin ya. <laughs> Hayır, Alptuğ hani sen yatıyorsun ya beni ek- İklim zıplatıyor diye, yat bakayım. Heh. Ay şimdi de İklim yatıyor, Alptuğ zıplatıyor. Hoppa. <laughs> Heh, yattı Alptuğ. İklim onu zıplatıyor.
Tamam. Şimdi de tamam.
Evet, şimdi de sıra İklim'de. İklim yatıyor, Alptuğ zıplatıyor. <laughs>
Şimdi de de tamam.
Şimdi de İklim yatıyor, Alptuğ zıplatıyor. Aferin size, ne kadar güzel oyun oynuyorsunuz siz. Aferin.
Beni
Hoppa. Hadi bay bay yapın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Bay bay.